Silah ve bayraktır. Ant metnini tekrar et. Barışta ve savaşta.
Barışta ve savaşta.
Karada.
Karada.
Denizde ve havada.
Denizde ve havada.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Milletime ve cumhuriyetime.
Milletime ve cumhuriyetime.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet edeceğime.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet edeceğime.
Yasalara.
Yasalara.
Nizamlara.
Nizamlara.
Ve amirlerime itaat edeceğime.
Ve amirlerime itaat edeceğime.
Ve askerliğin namusunu.
Ve askerliğin namusunu.
Türk sancağının şanını.
Türk sancağının şanını.
Canımdan aziz bilip.
Canımdan aziz bilip.
İcabında vatan.
İcabında vatan.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda.
Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime.
Seve seve hayatımı feda edeceğime.
Namusum üzerine.
Namusum üzerine.
And içerim.
And içerim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Komutanım ve saygıdeğer misafirlerimiz, her köşesi anılarla dolu tarihi kışlamızda eğitimini başarıyla tamamlayan ve huzurlarınızda and içen 45. dönem Asteğmen ve Çavuş Celbi adına sizlere hitap etmekten mutluluk ve onur duymaktayım. Askerlik hizmeti kutsal bir görevdir. Bu görev ancak üstün cesaret, fedakarlık, dürüstlük ve mutlak itaatle yerine getirilebilir. Kutsal vatan hizmetini yapmak üzere 5 hafta önce birliğimize katıldık. Daha katıldığımız ilk gün tüm komutanlarımız bizlere ailen seni bizlere vatani görevini yapman için emanet etti. Tek amacımız seni bugünkünden daha sağlıklı, daha olgun ve sana askerliği sevdirerek ailene teslim etmektir dediler. Bizler asil Türk milletinin emrindeki Türk gençleri olarak haysiyetle ve gururla devletimizin bağımsızlık ve egemenliğinin sürdürülmesinde vatani görevimizi azim ve inançla yapacağız.
Yolumuz Atatürk yolu. Işığımız onun ilkeleri. Kudretimiz damarlarımızdaki asil kandır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şehit olmuş toprak altında yatana selam olsun bizlerden ana vatana. Egemenlik senindir güzel Kıbrıs'ım. Esaret altında kalmaz Türk milleti. Bertaraf eder ordumuz kötü niyeti. Kanla kuruldu yine bir Türk devleti. Egemenlik senindir güzel Kıbrıs'ım. Arz ederim.
Yaş kütükleri Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nda yapılan kutsal hizmetin bir nişanıdır. Bu duygularla 45'e 1. dönem Asteğmen Celbi adına yaş kütüğüne dönem plaketini müsaadenizle çakıyorum.
Dönem plaketini müsaadenizle çakıyorum.
Bu kutlu güvenlik kuvvetlerinin ant içme gününde bizlerle birlikte olduğunuz için şükranlarımızı sunuyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığını ve bütünlüğünü devam ettirmesi, Kıbrıs Türk halkının huzur ve güven içerisinde bağımsız ve egemen olarak yaşayabilmesi için vatan savunmasına katılan 45'e 1. dönem Asteğmen ve 45'e 2. dönem Çavuş Celbi'nin genç mücahitleri az önce huzurlarınızda and içtiler. Gücünü milletinden, cesaret ve maharetini milli hasretlerinden, güvenini şanlı tarihinden, geleceğe yönelik hedeflerini ise Atatürk ilke ve inkılaplarından alan Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın saflarına katıldılar. Gülseren Kışlası'na 04 Nisan günü vatani görevlerini yapmak için heyecanla gelen bu evlatlarımızı gururla izlediniz. Asker ocağına kısa bir sürede uyum sağlayarak her biri büyükleri gibi kahraman mücahit oldular.
Mücahitler ve mücahitlerimizin çok değerli aileleri. Bugün burada çok anlamlı bir and içme töreninde hepimiz toplanmış bulunmaktayız. Ben mücahitlerimize şimdiden bu önemli and içme töreninde gösterdikleri cesaretten dolayı kendilerini yürekten tebrik ediyorum. Hepimizin de bildiği gibi Kıbrıs Türk halkı bu topraklarda asırlardır mücadele ederken İngiliz sömürge yönetiminde Türkiye'mizin de desteğiyle Türk Mukavemet Teşkilatı'nın verdiği mücadele 1974 Barış Harekatı'ndan sonra burada kurulan Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı ve Kıbrıs Türk Barış Komutanlığı ile Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk halkının barış, huzur ve güvenliğini başarıyla sağlamaya devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir günde sizleri yetiştiren ailelerinize yürekten teşekkür ederken mücahit ve mücahidelerin evlatları ve torunları olarak bu şerefli ve kutsal görevi en iyi şekilde yürüteceğinizden hiç şüphem yoktur. Az önce Sayın Komutanımızın da ifade ettiği gibi örf, adet, nizam ve kanunlara uymak suretiyle ve alacağınız eğitimi en iyi şekilde öğrenmek suretiyle silah arkadaşlarınıza dayanışma içerisinde bu askerlik döneminizde sizlere sunulan imkanları en iyi şekilde öğrenmek ve ileride vatan savunmasında ve vatan hizmetinde kullanmanız en büyük temennimizdir. Bu şerefli milletin, bu onurlu milletin evlatları olarak zaten bu sizlerin en doğal görevidir. Bunu en iyi şekilde yürüteceğinizden dair hiçbir şüphemizin olmadığını bir kez daha ifade ediyor. Sizleri bir kez daha tebrik ediyorum. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde büyük bir mücadele yürütmekteyiz. Bugün dünyanın çeşitli ülkelerinde, bir Ukrayna'da nelerin yaşanmakta olduğunu hepimiz televizyon ekranlarında yakinen izleyebilmekteyiz. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki barışın, huzurun ve güvenliğin bizler için ne kadar önemli olduğunu ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımızda Türkiye'nin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Doğu Akdeniz'de şu anda yapmakta oldukları bütün çalışmaların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha halkımızla paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla barışı, huzuru ve güvenliği devam ettirebilmek için Anavatan Türkiye ile işbirliği içerisinde 1974 Barış Harekatı'ndan sonra artık çizilen yeni sınırlarla ve yeni siyasetimizin, yani Kıbrıs'ta iki ayrı devlete dayalı olacak yeni siyasetin sürdürülmesinin de ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha sizlere ifade etmek istiyorum. Federal çatı, federal anlayışta bir çözümün bu ülkede Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uzaklaştırılması, Türkiye'nin garantörlüğünün bitirilmesi ve dolayısıyla bizleri bir maceraya, bir tehlikeye sürükleyebilecek bir anlayışın ürünü olduğunu. Dolayısıyla Kıbrıs'ta sizlerle birlikte barış, huzur ve güvenliğin devamı için anavatan Türkiye'nin garantörlüğü, Türk askerinin buradaki varlığı ve Kıbrıs Türk Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işbirliği her daim bizlerin temennisi ve dileği olduğunu bir kez daha sizlere paylaşıyorum. Bu ulvi görevde sizlerin başarılı olacağından hiç şüphemin olmadığını bir kez daha sizlerle ve ailelerinizle paylaşır. Sizlere bu kutsal emanetin, kutsal görevin ecdada yakışır bir şekilde sürdürülmesinde yapacağınız çalışmalarda başarılar diler. Hepinizi bir kez daha bu önemli ve anlamlı and içme töreninde bir kez daha tebrik ediyor. Hepinize başarılar diyorum. Sağ olun.
Geçiyor. Süngüsüyle tarih yazan erler. Geçiyor. Titriyerek. Arslan gibi neferler. Geçiyor. Sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor. Kaldırımlar ses veriyor derinden. Geçiyor yaradanlar koca Erenköy'ü, Dumlupınar'ı. Geçiyor memleketin şanlı kahramanları. Geçiyor.
Göz yerde, baş yüksekte, vücut dik geçiyor. Milletinin göz bebeği mücahit. Geliyor tarihleri yalanlar yazdıranlar. Uygarlık anıtına ismini kazdıranlar. Geliyor üç kıtada düşmana saldıranlar. Geliyor deniz.